İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. Yivsiz tüfek ruhsatnameleriyle ile ilgili son üç yıldır belirli süreçler oldu. Bu süreler yenileme ve yeni nesil karta geçişle alakalı belirli tarihler verildi ve en son bir Eylül iki bin yirmi dört tarihine kadar süreler uzatıldı. iki bin yirmi dört yılında üçüncü ayına geldik. Burada ortalama altı aylık bir sürecimiz kaldı. Burada size altı aylık bir süreç içerisinde sürekli bu konuda bilgilendirme yapacağım. Çünkü sonuna kadar beklemeyi çok seviyoruz. Bu süreci eğer beklersek yivsiz tüfeklerimizin başka şahıslara devri veya devlet tarafından müsaade edilmesi gibi işlemlerle karşılaşacağız. Yivsiz tüfeklerimizi kaptırmak istemiyorsak lütfen bizimle irtibata geçiniz. iki bin yirmi dört yılının Eylül ayına kadar altı aylık süreç içerisinde biz bu işlemleri sizin adınıza yapalım. Sizden alacağımız vekaletname ile siz işlerinize bakın, biz de işimizi yapmanın mutluluğuna varalım. Eylül ayına kadar altı aylık bir sürecimiz kaldı. Yivsiz tüfek ruhsatname süresi dolan veya yeni nesil karta geçmemiş olan kişiler bizimle lütfen irtibata geçsin. Aynı zamanda altı bin yüz otuz altı sayılı kanundaki tabanca ruhsat işlemleriniz için de bizler her zaman hazırız. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.